Hepinize merhaba arkadaşlar. Günün hangi saatinden ve nereden bizi izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün iki yarışmacımızın karşısında ben jüri olarak evet şu girişimle merhabalar diliyorum. Evet, iki yarışmacımıza da bol bol şans ve başarı diliyorum. Evet, iki sevdiğim insan, biri Recep amca, biri Örümcek Adam, biri kalbimden yana, biri gönlüm ondan yana. Hadi bakalım Örümcek Adam, Ford Mustang almışsın. Diyorsun ki ben Recep amcadan daha iddialıyım. Bu aracı en güzelini yaparım. Araç bende. Benim aracımdan daha iyisini yapabilen kazansın diyorum. Evet, şimdi Recep amcanın da aracı burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, sizden beklediğim performansı biliyorsunuz. Evet, bakalım hanginiz en güzel, en ama en güzel modifiye yaparsa yarış kazanır. O zaman oylamalar başlasın arkadaşlar. Sizce Recep amcanın aracı mı daha güzel olacak, Örümcek Adam'ın aracı mı daha güzel olacak? Heyecan başlasın diyoruz. Survivor iki. Burada iki araca karşı ben jüri olarak, evet yani ben Acun abi olarak buradayım. Ee, ama hiç kimseye torpilim yok. Hadi bakalım o zaman izlemeyi bırakın. Ne diyoruz? bir, iki, üç, dört. Başla. Hadi dört, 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 dört Mustang için bu işi yaparsın diyoruz. Hanginiz iyiyse o kazansın diyoruz. Şimdi Örümcek Adam başlıyor. Motorunu gösterdi bize arkadaşlar. Motorundan başlıyor. Ee, Recep amca da başlıyor. Diyor ki ben niye onu izliyorum ki? Ben de başlayayım diyor. Tabii ki başlayacaksın Recep amcacığım. Öyle birbirinizi izleyerek kopya çekerek değil. He? Vur çekicini ya. Vur vur vur. Ağlat şu Ford Mustang'ını. Hadi bakalım. Ee, çekiçle vurarak başlıyor. İlk önce ne lazım? Bir boks lazım değil mi? Araçla kavga edeceksin. Sonra aracı böyle he, güzelleştireceksin. Ee, şimdi ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun bakalım? Motoruna bir şeyler yaptın. Ee, izliyoruz bakalım. Vay, boyaya giyiyorsun. Vay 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 vay. Çok hızlısın Recep amca. Yılların tecrübesini okutuyorsun şu anda. Hadi bakalım kim tarih olacak? Kim? Kim? Evet, bugünün kitabını yazacak, göreceğiz. Vay, kırmızı da yakıştı. Yakıştı yakıştı. Kesinlikle yakıştı. Recep amca. Evet, örümcek adamı izliyoruz. Örümcek adam hala motorun içerisinden çıkamadı.
Akümüle oluyor şu anda. Bakalım motorundan nasıl çıkacak. O nasıl bir renge girecek? İzleyeceğiz ve göreceğiz. Şimdi Recep amca başka neler yapacak? Bakıyoruz arkadaşlar. Hmm, bu motorunu tamamladı. Diyor ki tamam, bu iş tamam diyor. Tamam örümcek adam, sen de mi boyaya gitmek istiyorsun? Hadi git canım benim, hadi git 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 git. Git. Bak hanginiz önce bitirir? Hanginiz birbirini çekerse o yarışı kazanır. Arkadaşlar bir tek modifiye değil. İki arabayı birbirine halatla bağlayacağız. Hangi, hangisinin motoru daha güçlüyse çekerse o yarışı kazanacak. Bilmiyoruz şu an çünkü araçlar daha bitmediği için kim başarılı olacak bilmiyoruz ama size soruyorum. Sizce en güçlü araba hangisi olacak? Hadi bakalım yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen ama lütfen bak boş izlemeyin arkadaşlar. Hem abone olun hem de like atın hem de yorum yazın ya. Hem eliniz hem çeneniz hem diliniz böyle güzel bir şekilde e, aktif olsun be. He? Nasıl olur canlarım benim? He, İzliyoruz şu anda. Örümcek Adam aracını kurşun rengi yo altın gold rengini boyattırdı. Güneşte gümüş, normalde bakınca altın gold rengi oldu. Güzel. Evet şimdi bakıyorum. Ben kendi aracıma da bakayım mı bu arada? Hmm, kaynaklarını yapıyor şu anda. Kapılar yapılıyor. Vay, rüzgarlık da tamam. Hmm. Örümcek Adam sen var ya, sen içinde senin var ya hazine varmış da bana göstermiyormuşsun sen o hazineyi. Güzel. Recep amca ne yaptı? O da rüzgarlığını takmış. Önünde de evet gördüğünüz gibi ne var? Hmm, motoru önden görüyor arkadaşlar. Motor önden görüyor. Bu motor uzağı, yakını, tehlikeli şeylerin hepsini görüyor. Önden ve arkadan çekişti. Ford Mustang yaptı. Yani var ya ben böbreğimi satsam bu aracı alamam. O kadar değerli. Bakıyor şu an hız testi yapıyor. E, kontrolü iyi mi? Direksiyon kabiliyeti düzgün olmuş mu? Onun ayarlarını yapıyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi. Ne diyorsunuz? Yani bence bu araç neredeki araca benzedi biliyor musunuz? Hmm, hani Murat Yıldırım'ın bir dizisi vardı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Orada hani böyle e, Tofaş'ın içerisinde falan arkasına bagajına böyle bir motor yerleştirmişti. Makine çıkmıştı. Hmm, ona benzedi değil mi? Kesinlikle bence ona benzedi. Hadi bakalım. Şimdi Örümcek Adam'ın aracını görüyoruz. O da bir tur atayım dedi. Ford Mustang'ını görüyorsunuz diyor. Bakın bakın yandan gözlerim açılıyor diyor. Önden kalkışım var diyor. Ee, bakıyoruz. Hangisi daha havalı gözüküyor? Siz olsanız hangisini tercih edersiniz arkadaşlar? Hangisinin modifiyesi çok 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 yaratıcı ve değişik oldu?
Bence ikisi de birbirinden iddialı ve güzel oldu. İyi gidiyorlar. Bakalım, ama bu burada bitmiyor tabii ki. Daha durun. Daha bunların güçlerini keşfedeceğiz. Daha oylama yapacağız. Farların da yanıp sönüyor örümcek adam. Bana göz mü kırpıyorsun sen öyle? Ay sen ne yapıyorsun öyle ya? Beni var ya. Ya var ya, mest ediyorsun be örümcek adam. Sana ben neler alırım neler. Sen yeter ki modifiye yap. Sen yeter ki küllerinden yeniden doğur. He? İşte böyle be. İşte böyle. Altındaki farları görüyor musunuz yalnız? Çok havalı olmuş. Gündüz bile çok güzel bir görüntü sağlıyor. Evet. Işık sistemi güzel. Ee, hadi bir kapışın bakalım. Bir kapışın abicim. Bir kapışın. Aferin be size. Aferin be. Valla usta çırağı çırak ustayı geçti gibi sanki. He? Hmm. İyi iyi, güzel güzel. Gördüğünüz gibi örümcek adam önde gitti. Recep amca arkadan geldi. Ama Recep amca şimdi ona bir e, dokunursa bu aracı uçurur yani. Uçurur. Turbo murbo değil. Farklı bir şey yapar o. O motoru okur mu artık? E, elem tarafı iş, kendi şiş mi der bilmiyorum ama yapar yani. Recep amca diyorlar ki Recep amca geride kaldı diyorlar. Recep amca diyor ki durun durun. Daha sahne yeni açıldı. Daha tiyatromuz yeni başlıyor diyor. Ee, ben evet şimdi halatı bağlıyorum arkadaşlar. Yapıştırıyoruz. Evet işte güçlü olan, iddialı olan kazansın diyoruz. Hadi bakalım kim kimi çekecekse. Aa, bayağı güzel. Kimse kimseyi çekemiyor. Ben ortada hala bekliyorum. Vay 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 vay, ne kadar güçlü arabaymış bu araba böyle be. Ben bundan almalıydım önceden kendimi. Örümcek adam ne yapıyorsun sen? Recep amcayı çekiyorsun sen ya. Gerçekten çekiyorsun. Sen nasıl bir araba yapmışsın örümcek adam? Maşallah sana. Bak bak bak, dikkat et. Recep amca daha aa, daha düğmeye basmadı. Daha durun diyor. Daha durun diyor. Gel gel. Vay yavaş yavaş yavaş. Isınma hareketlerine bak. Isınma hareketlerine bakın. Vallahi billahi çok güzel ya. Dumanı bile, kokusu bile çok güzel bunun. Hmm. Vay. Örümcek adam Recep amcanın aracını ileri doğru aldı. Evet, geçirdi. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ben demiştim size. Bu sefer örümcek adam çok iyi çalışmış, dersine hakkını verdi dedim. Ford Mustang kasası olaraktan. Aa Recep amca ne yapabilirim ama? Şimdi benim kocam iyi araba yapmış diye kötüleyeyim mi yani şimdi onu? Ne yapayım? İyisini yapsaydın sen de. Dur bekle kocacığım, geliyorum geliyorum geliyorum. Ben de arabamı alıp geliyorum. Seninle kapışmak için heyecan yapıyorum. Gel yanıma, gel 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 gel. Gel. Recep amca bak beni ezme bir daha. Bir daha ezme beni.
Gördüğünüz gibi araçlar birbirinden güzel oldu. Ama Recep amca bu sefer sınıfta kaldı arkadaşlar. Örümcek Adam karnesini takdiri alaraktan evet en güzel bir şekilde aracını yaptı. İki yarışmacımızı da tebrik ediyorum. Örümcek Adam seni ayrı bir kutluyorum. Aracın çok güzel oldu. Arabanın hakkını verdin. Ee, arabayı da çektiğine göre güçlü olan kazansın demiştik. O zaman Örümcek Adam'a alkışlar gelsin bakalım.